Bir zamanlar yılın en soğuk ama en büyülü köylerinden birinde karlarla kaplı bir dağ köyü olan Sihirli Zirve'de Doruk ve Deniz adında iki kardeş yaşarmış. Doruk meraklı ve maceraperest bir abi, Deniz ise sıcakkanlı ve cesur bir çocukmuş. İki kardeş vakitlerinin çoğunu ormanda oyun oynayarak ve birbirlerine hikayeler anlatarak geçirirlermiş. Bir gün köye herkesin beklediği özel bir haber gelmiş. Noel Baba sihirli zirveyi ziyaret edecekmiş. Bu büyük olay için köyde büyük bir hazırlık başlamış. Herkes evlerini ışıklarla süslemiş. Ve sıcacık tarçınlı kurabiyeler pişirilmiş. En çok da köyün çocuklarının, özellikle de Doruk ve Deniz'in çok sevdiği keşkül tatlıları yapılmış. Hatta Doruk ve Deniz bu tatlıyı o kadar severlermiş ki dedeleri onlara Keşkül ve Meşgül diye lakap bile takmış. Gece çökerken Doruk ve Deniz gökyüzünde bir ışık hüzmesi görmüşler.
Bir yıldız kayıyor,
demiş Deniz heyecanla. Ama Doruk dikkatlice bakınca,
Bu kayan şey aslında yıldız değil, Noel Baba'nın kızağı,
demiş. Kızağın bir kısmı alev almaya başlamış.
Noel Baba tehlikede,
diye bağırmış Doruk. Doruk ve Deniz hemen kızağın düştüğü yere doğru koşmuş.
Ormanın derinliklerine vardıklarında Noel Baba'yı ve yanındaki elfleri hasar görmüş kızağın yanında çaresizce dururken bulmuşlar.
Ha ha ha. Merhaba çocuklar.
Demiş Noel Baba. Ama sesi yorgun ve endişeliymiş.
Bu gece dünyadaki tüm çocuklara hediyelerimi götürmem gerekiyor. Ama kızağım bozuldu. Ve sihirli çuvalım da kayboldu. Onsuz hiçbir şey yapamam.
Merak etme Noel Baba, biz sana yardım ederiz.
Demiş cesurca Deniz.
Önce sihirli çuvalını bulmamız gerekiyor. Belki de kızağın düştüğü yolda izler vardır.
Diye önermiş Doruk. Hep birlikte izleri takip ederken karların üzerinde Noel Baba'nın çuvalından düşmüş küçük hediye kutularını fark etmişler. İzler onları karanlık ve gizemli bir mağaraya götürmüş. Mağaranın içinde sihirli zirvede uzun zamandır yaşayan ve köylüleri korkutan huysuz bir buz trolüyle karşılaşmışlar. Troll onları kocaman bir kahkaha atarak karşılamış.
Ha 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 ha. Bu çuval artık benim. Noel Baba'nın işleri bitti.
Diye bağırmış. Deniz cesurca bir adım öne çıkıp sormuş.
Neden bunu yapıyorsun? Çocukların mutluluğunu çalmak sana ne kazandıracak?
Troll öfkeli bir şekilde homurdanmış.
Kimse beni umursamıyor. Herkes sadece benden korkuyor. Bu çuval artık benim. Kimseye vermeyeceğim.
Doruk sakin bir şekilde yaklaşmış.
Belki de insanlar seni anlamaya çalışmadı. Ama bu çuvalı tutarak kendini daha da yalnızlaştırıyorsun. Yardımcı olursan herkes seni tanıyabilir ve saygı duyabilir.
Troll bir an duraksamış ama hemen ardından gür bir sesle bağırmış.
Hayır, bu bir tuzak. Kimse bana iyi davranmaz.
Tam bu sırada mağaraya bir ışık hüzmesi dolmuş. Bu kar perisiymiş.
O gece aksilikleri gidermek için Kar Perisi de görevliymiş. Beyaz, ışıl ışıl kanatlarıyla mağaranın karanlığını aydınlatmış. Peri, trole yaklaşarak nazik bir sesle konuşmuş.
Troll, yalnız kalmak istemediğini biliyorum. Ama başkalarının mutluluğunu çalmaktan vazgeçersen gerçek dostlar kazanabilirsin. Şimdi lütfen çuvalı bana ver.
Troll kararsız kalmış. Ancak gururu hala ağır basıyormuş.
Hayır, bunu vermeyeceğim.
Kar Perisi Doruk ve Deniz'e dönmüş.
Çocuklar, onu ikna edemeyeceğiz. Ama birlikte çalışarak çuvalı alabiliriz.
Doruk, Deniz ve Kar Perisi bir plan yapmış. Doruk mağaranın arka tarafına doğru sessizce ilerlemiş. Kar Perisi Doruk'a göz kulak olurken Deniz, trolün dikkatini dağıtmak için konuşmaya devam etmiş.
Troll, biz seni anlamak istiyoruz. Ama bu çuval gerçekten Noel Baba'ya ait.
Demiş Deniz. Bu sırada Doruk, çuvalın bağlı olduğu kalın ipi dikkatlice çözmüş. Tam o anda Kar Perisi sihirli bir toz serperek trolün görüşünü birkaç saniyeliğine bulanıklaştırmış. Doruk çuvalı hızla kapmış ve mağaranın dışına doğru koşmuş. Troll gerçeği fark ettiğinde öfkeyle haykırmış.
Geri getirin o çuvalı. Geri getirin.
Kar Perisi trole nazikçe
Artık çok geç ama yine de bizimle barış yapabilirsin. Çocukların mutluluğuna engel olmak yerine bu geceyi birlikte kurtarabiliriz.
demiş. Troll bir süre sessiz kalmış. Sonra derin bir iç çekerek
Belki haklısınız. Yaptığım yanlış. Ama kimse beni affetmez.
Deniz,
Herkes ikinci bir şansı hak eder. Gel Noel Baba'ya yardım edelim.
Troll sonunda kabul etmiş ve mağaradan çıkmış. Doruk, Deniz, Kar Perisi ve Troll hep birlikte Noel Baba'nın yanına dönmüşler. Troll, kızağın tamirine yardım etmek için mağarasındaki sihirli buz kristallerini getirerek ekibe katılmış. Noel Baba Troll'e sıcak bir gülümsemeyle bakmış.
Ha ha ha! Bu geceyi kurtardın dostum. Tüm çocuklar sana minnettar olacak.
Troll ilk kez sıcak bir sevgiyle karşılaştığını hissederek gülümsemiş ve artık hediyeleri dağıtmaya hazırlarmış.
Kar yağıyor pencereme, Noel Baba geliyor evime. Çam ağacı ışıl ışıl, hediyeler dizilmiş sıra sıra. Ziller çalıyor dın dın dın, geyikler koşuyor pırıl pırıl. Çocuklar şarkı söylüyor, Noel coşkusu her yerde. Sıcak çikolata elimde, kurabiyeler fırında pişiyor. Ailece oturmuş bekliyoruz. Noel'in neşesi içimizi ısıtıyor. Yıldızlar parlıyor gökyüzünde. Kardan adam gülümsüyor bahçede. Bu gece çok özel bir gece. Mutluluk var her yürekte. Bu gece çok özel bir gece. Mutluluk var her yürekte. Kar yağıyor pencereme, Noel Baba geliyor evime. Çam ağacı ışıl ışıl, hediyeler dizilmiş sıra Sıra. Ziller çalıyor dın dın dın. Geyikler koşuyor pırıl pırıl. Çocuklar şarkı söylüyor, Noel coşkusu her yerde. Sıcak çikolata evinde, kurabiyeler fırında pişiyor. Ailece oturmuş bekliyoruz, Noel'in neşesi içimizi ısıtıyor. Yıldızlar parlıyor gökyüzünde, kardan adam gülümsüyor bahçede. Bu gece çok özel bir gece, mutluluk var her yürekte.
O gece Noel Baba, Doruk ve Deniz sayesinde dünyadaki tüm çocuklara hediyeleri zamanında ulaştırmış. Doruk ve Deniz sabah uyandıklarında pencerelerinin önünde duran bir notla karşılaşmışlar. Notta şunlar yazıyormuş.
Sevgili Doruk ve Deniz, cesaretiniz ve yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederim. Troll artık bizim dostumuz. Sizler de gerçek kahramanlarsınız. Ha, bir de hediyeleriniz şöminenin önünde sizi bekliyor. Sevgiyle Noel Baba.
Oh.
Ve böylece Doruk ve Deniz'in o büyülü gecesi sihirli zirvede nesiller boyu anlatılacak bir hikaye haline gelmiş. Eğer siz de isterseniz belki bir gün bu sihirli anı görebilirsiniz.
Ho ho ho. Ho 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 ho.